Günaydın, günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Her zaman sevdiğim ve hep kullandığım bir cümle var. Eğer hayatında yüzde yetmiş, yüzde seksen istediğin kişiyi hayatına çekmek, hayatında bulundurmak istiyorsan ilk adım yandaki koltuğu ve sandalyeni boşaltman lazım. Şimdi bizim toksik dediğimiz ilişkilerden çıkamadığımız, bağımlılıklarımız, gereksiz heyecanlarımız, korkularımız, nokta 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 ve sen onları doldurabilirsin. Onlardan çıkamıyorsak ve istediğimiz kişiye, aradığımız kişiye alan açmıyorsak, hiçbir zaman senin istediğin, tabiri caizse aramızda olan böyle bir cümle var. Adam gibi adam, kadın gibi kadın. Benim istediğim hayatımın erkeği, benim istediğim hayatımın kadını hayatına girmesini istiyorsan yandaki koltuklarını boşaltman lazım. Yani sen bir ilişkideysen ya da kendini kandırmaya devam ediyorsan istediğin o kadın veya erkek hayatına giremez. Alan açman lazım. Tamamen sıfırlanman lazım. Tamamen odaklanman lazım ki istediğin kişi hayatında gelsin. O zaman ilk iplerinden kurtul, sonra geleceğe selam. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.